Hızlı Kafalar Londra'dan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere doksan beş model Supra ile beraberiz. Bu arabayı size getirmemizin sebebi, ben bu arabayı severim. Biliyorsunuz zaten benim aşkımda bir G T R var ama Supra'nın da motoru var. Bir de artı fren sistemi var. Tabi bunlardan önce biz konuyu fazla uzatmadan arabanın sahibini buraya doğru bir çağıralım. Bir konuşalım. Arabayla ilgili abimiz bize daha çok şeyler anlatacak. Yavaş yavaş gelsin abimiz. Abi buyur gel. Kanalımıza hoş geldin abi.
Bulduk.
Hızlı Kafalar olarak hep yanındayız. Abi bugün seni davet ettik.
Buradayız. Evet.
Aa, yani efsane, bunların da artık piyasaları da bayağı bir yükseliyor.
Bayağı yükseliyor, evet.
Ufak ufak kendinden bir bahset, arabandan bahset.
Bayağı yükseliyor.
Kaç yıldır buradasın? Bu işlerle ne zamandır uğraşıyorsun? Arkadaşlar sende.
Ben Ethem, bana sorumlu Ethem derler genelde veya Einstein derler. Ben normalde tesisatçıyım ama bunlardan iki bin dörtten beri spor arabaların içindeyiz.
Einstein. Yani abi hızlı kafalar dedik ya biz, hızlı kafalar London. Hızlı kafalardan yani seviyor.
Yani
Adama boşuna Einstein demiyorlar. Geçen yanına gittim, kulağıma bir şey dayadı, baktım artık böyle, abi dedim müzik mi dinleteceksin? Yok diyor, motoru dinleyeceğim diyor. Dedim abi sen nasıl bir şeysin ya?
bu işler böyle.
Gerçekten Einstein dediğin tam Einstein'sın yani ha.
Aynen öyle.
Kaç senedir buradasın abi?
doksan sekiz, bin dokuz yüz doksan sekizden beri.
doksan sekiz. Vay be. Bayağıdır buradasın ha.
Bayağı da burada. Ömrümüzün yarısı burada geçti fazlası. <laughs>
Ömrünün yarısı arabalarla, ömrünün yarısı burada.
Aynen.
Londra'nın stresi mütlesi. Abi arabaya neler yaptın? Bize biraz bahsedebilir misin?
Arabayı aldığımda araba iki bin on dörtten beri yatıyormuş araba.
Ya kullanılmadı.
Kullanmadı. O şekilde kaza, ufak bir kaza yapmış arabadan. O şekilde yatıyordu. Geçen sene aldım arabayı da. Yani bir senedir bende araba. Tabii dolayısıyla her şeyi fiberglass arabanın. Hepsini orijinal, o, hepsini çıkarttım.
Çıkarttın ya.
Hep orijinal parçalar aldım.
Her şey orijinal üstünde.
Orijinal yapıldı. Altı ne hep sandblasting ve underseal yapıldı. Onları hep kendim yaptım tabii.
Oo temiz. Temizledin ha.
Yani altını full temizledim. Motorunu değiştirdim. G T motor taktım.
Motor ne var?
Ee, G T ya iki J Z ya.
G T motor taktın. iki J Z G T dediğimiz zaten.
Aynen G T.
Başka turboyu zaten turboyu bir değiştin.
Ondan sonra turbo ya. Single turbo yaptım.
Single turboya.
Manifoldunu kendim yaptım.
Kaçlık turbo taktın abi şeye, single'a?
Ee, G T X dört.
G T X dört sağlam turbo, onlar da sağlam.
Yani herhalde beş yüz altı yüz beygire kadar.
Yani bir götürüyor aynen dediğim gibi beş yüz altı yüz beygir götürüyor yani.
Aynen. Ne?
Zaten bloktan bahsedelim biraz.
Blok, blok çok sağlam.
Yani blok efsane bir blok.
Blokta ya aynen.
Yani ben dersime çalıştım geldim ona göre yani.
Blokta hiç sorunumuz yok. Şimdi sadece limit yapan şu anda injektörlerimiz. O da dört yüz kırk dört C C.
Abi zaten blokta mesela sekiz yüze kadar her şeyi sabit bir şekilde bununla bir iki dokanışla değil mi?
Ne hiçbir şey, aynen evet.
sekiz yüz beygire kadar alabiliyorlar.
yedi yüz yedi yüz sekize kadar hiçbir şey değiştirmeye gerek yok alt tarafta.
Ama ondan sonra istiyorsan
Yani şeyde de şeyde de mesela iki bin horsepower'a kadar Amerika'da bir çıktılar yani. bin dokuz yüz, iki bin B H P'lere kadar çıktılar.
çıkıyorlar ama işte içini neyi değiştiriyorlar, evet. Aynen.
Ama bayağı bir işte parça değiştiriyor.
Parça değiştiriyorlar, evet, evet, aynen.
Intercooler'inden odur budur.
Evet.
Büyük turbo, kafa gibi turbo takıyor adamlar.
Ama blok olarak evet. Evet, blok olarak çok sağlam.
Ama aynen döküm blok zaten.
Cast iron. Ama daha değişik bir parçalar kullandıkları için daha sağlam.
Aynen. Abi bir de Japonya'nın hız sınırı vardı zaten. Şey, hız sınırı dediğimiz e, horsepower'ları yükseltemiyorlardı.
Evet. Gentleman agreement'leri var aralarında.
Anla, ha, gentleman meltimen.
Evet.
Ama arkadaşlar gentleman anlaşması derken bu arabaya öyle bir şey yapmışlar ki bu araba çıktığında o gentleman anlaşması yoktu. Sonra gentleman anlaşmasına gidildi, işte dediler ki iki bin, ne, iki yüz seksen dokuz mu altı mı değil mi?
iki yüz seksen beygir. iki yüz seksen, evet. iki yüz seksen beygir.
O civarlarda bir beygir gücü alacaksınız dediler.
Limit.
Ama tabi Supra çoktan bunu ürettiği için o beygirlerin çok çok üstünde bir motor yaptı. Ondan dolayı da ne yaptılar? Baştan e, bir şey değiştirdiler. Ne değiştirdilerdi?
Egzozu düşürdüler.
Egzoz, egzozdan düşürdüler biraz.
Egzozun içine küçültücü koydular ki gücü düşürmek için.
Değil mi? Çünkü onlara da baktık biz. Yani adam yaptı. Adam yarışa her şeyini hazırlamış. Yani full her şeyi yarış motoru olarak hazırlamış. Ondan sonra yok anlaşma planı, yok bilmem ne, yok anlam planı. Bu nedir arkadaşlar bu ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Evet. O yüzden de şimdi de geldi bu motorlar sorunsuz.
E tamam, bir de arabanın fiyatı da babam çıkıyor yani.
Vallahi kalkıyor. Aynen. Aylık herhalde beş yüz beş yüz çıkıyorlar yukarı.
Klasiğe doğru bir gidiyoruz artık. Aylık beş yüz lan aylık aylık. Yani Skyline'lar, G T R'lar bunlar artık bayağı bir.
Evet. Bayağı işte. Bu benim üçüncü Supra.
Üçüncü Supra.
Üçüncü Supra'm, evet.
Zaten Amerika'dan sen şeyden, e, Japonya'dan bir ara arabalar geldi bilmem ne.
Bilmiyorum, ilk Supra'm iki bin beşteydi.
Değil mi?
Hatta ondan Türkiye'ye gitmiştim.
Oo.
Yani.
Allah inşallah bize de bir nasip eder. Supra G T R.
İnşallah.
G T R hastasıyım ben ama. Ama arkadaşlar bunu araştırdım.
Bunun yeri başka.
Dün akşam araştırdım. Yani bir baktım, dersime çalıştım geldim diyorum ya. Yok öyle bir şey ya. Motoru gerçekten bu motorla sekiz yüze kadar rahat güç alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir şeyi değiştirmeden. Belki bir intercooler değiştirip bir egzoz çıkışı.
Dışarıdaki şeyler değişiyor ama motoru açmanıza gerek yok. Belki et, eti biraz sağlamlaştırırsınız boltlarının ama içini oynamanıza gerek yok, evet.
Yani bayağı bir güç alınıyor. E tamam abi. Arabayı bize getirdiğin için çok teşekkür ederiz.
Şey değil, her zaman
Buradan ee, arkadaşlara demek istediğin ya da
bir şey yok. Sadece safe kullansınlar arabalar, o kadar.
yani arkadaşlar güvenli kullanın, basın ama aynen her yerde bas.
Yani güvenli kullanın. Her yere basmayın. <laughs>
Yani konuşmaya da fazla gerek yok. Arabanın ufak ufak size görsellerini bırakıyoruz. Buradan Ethem abimize teşekkür ediyoruz. Bugün bize arabayı getirdin.
Şey değil.
Bizimle vakit geçirdiğin için çok sağ ol.
Bu arabanın bütün donanımını kendim yaptım. Dışarıdan hiçbir destek almadan.
Yani bu remap dediğimiz
Yani remap dediğimiz, E U C wiring dediğimiz, motorun vurmasına dahil her şeyini kendim yaptım.
Gene diyorum abimize boşuna Einstein demiyorlar. Yani kimseye söylemeden kendin zaten yapıyorsun.
E aynen. Aha. Ya.
Ha, buradan da Londra'daki arkadaşlara duyulur. Abinin Instagram'ı, YouTube falan bir şeyler atarım ben alt taraflara. Oradan bir artık abiyi de takip edin.
Ve ileride belki dyno alma gibi şeyimiz de var. O zaman dyno'yu da alırsak artık kendi o zaman bütün güçlerimizi yaparız.
Yani Dyno'yu da getir, getir artık şu Dyno'yu. Yani buradan millet bir gidiyor abi, yani kırk dakika, bir saat, bir buçuk saat yol gidiyorlar Dyno için.
Yani gitmek, gitmek de şey değil, bir de birkaç ay gün veriyorlar sanki şey yapıyorlar.
Abi hadi oradan da bir hata ha.
Sıfırdan araba yapıyorlar sanki. Heh.
Hadi oradan bir de hata gözükse yani gittin bir daha gideceksin, bir daha geleceksin.
Bir daha gideceksin aynen.
Ama Ethem abimiz dediği gibi inşallah önümüzdeki zamanlarda bir dyno yaparsa Londra'da hepimiz mutlu oluruz. Zaten biliyoruz çevremiz de bayağı var.
Aynen. Kendimiz yani Türk komite testisi yapsak bile yeter.
Çoğu kişi de destekler. Biz bize yeteriz ya Ethem abi.
Biz bize yeteriz. Fazlasını gerek yok.
Abi teşekkür ederim geldiğin için.
Bir şey değil abicim.
Çok sağ olasın. Arkadaşlar görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Allah'a emanet.